Merhaba sevgili kanal takipçilerim. Hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış Arduç ve Elçin Sangu aynı havalimanında. Her şeyi veya hiçbir şeyi anlatabilecek bir bakış. İstanbul'daki uluslararası havalimanında yaşananlar herkesi nefessiz bıraktı. Görgü tanıklarının yakaladığı ve sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Türk dizi dünyasının iki tanınmış ismi Barış Arduç ve Elçin Sangu yer alıyor. İkisi de aynı terminalde, sadece birkaç dakika arayla bulunuyorlardı. Ancak orada bulunan bazı kişilere göre gözleri birkaç saniyeliğine buluştu. Ve o an her şeyi değiştirdi. Elçin Sangu önce geldi. Rahat ama şık bir kıyafet giymiş. Güneş gözlüğü takmış ve elinde kahvesiyle sakin ama biraz da düşünceli görünüyordu. Resmi Instagram hesabından yeni varış noktası, yeni hikaye. İşte geliyorum. Notunu ve pasaportunun bir fotoğrafını paylaştığı bir hikaye paylaştı. Hayranları, yalnız mı? Barış yakında mı, diye merak etmeye başladı. Dakikalar sonra Barış belirdi. Koyu renk bir ceket giymiş ve ciddi bir ifadeyle Elçin'in kullandığı kapıdan içeri girerken görüldü. Bazı görgü tanıkları, göz göze geldiklerini iddia etti. Sırada bekleyen genç bir adam, hiçbir şey söylemediler ama sanki zaman bir anlığına durmuş gibiydi, diye yorum yaptı. En ilginç olanı ise Barış'ın bagajının olmamasıydı. Elinde sadece telefonu ve bir dosya dolusu belge vardı. Bu durum herkesi şaşkına çevirdi, sadece onu görmek için mi oradaydı? Daha önce bir karşılaşma olmuş muydu? Kimse kesin olarak bilmiyor ama sonrasında olanlar ateşe körükle gitti. Saatler sonra Elçin başka bir hikaye paylaştı, bazı bakışlar kelimelerin söyleyemediğini söyler, sözleriyle birlikte romantik bir şarkı. İnternet patladı. Takipçileri, Barış içindi diye ısrar etti. Sanki bunlar yetmezmiş gibi, sosyal medyada nadiren paylaşım yapan Barış, havaalanı penceresinden gökyüzünün bir fotoğrafını, bazen kader bizim için seçer, notuyla paylaştı. Bilmece çözüldü. Sorular çoğaldı. Hala bir bil.